Bu video Enixia şebeke izleme rölesinin GES toplama panosuna montajının nasıl yapılacağını anlatmaktadır. Cihazımızın sağ üst tarafında bulunan dörtlü klemense şebeke gerilimini birinci faz, ikinci faz, üçüncü faz ve nötr olarak sırasıyla giriyoruz. Cihazımız yirmi dört voltluk besleme ile çalışmaktadır. Sol alt tarafta bulunan ikili klemense yirmi dört volt beslemeye giriyoruz. Birinci giriş yirmi dört voltun artısı, ikinci giriş yirmi dört voltun eksisi. Zaten röleye dair tüm bilgiler bu alttaki etikette yer almaktadır. Hemen bir yanında üçlü klemens bulunmakta. Bu üçlü klemens R S dört yüz seksen beş girişine ait, opsiyonel, istenirse buraya hiçbir bağlantı yapılmayabilir. Bunun bir yanında bulunan altılı klemens ise kesicinin kapalı konumu, açık konumu, acil durum butonu, uzaktan kapatma ve uzaktan açma sırasıyla giriş yapılması gerekmektedir. Rölemiz fabrika çıkışı olarak T M Ş'nin açık konumunu algılayacak şekilde çıkış yapmaktadır. Buraya gireceğimiz, yani şuradaki ikinci kısım open kısmına gireceğimiz kablo T M Ş'nin açık konumunda iken yirmi dört volt artı taşıması gerekmektedir. Şimdi ölçü aletimin bir ucunu ikinci girişe, yani T M Ş'nin açık konumuna getiriyorum. Diğer ucunu da yirmi dört volt eksiye getiriyorum. Şu anda hiçbir gerilim yok ölçü aleti üzerinde. Çünkü burada gördüğünüz üzere şu anda T M Ş kapalı konumda. Hemen bunun bir yanında stop buton var. Yani üçüncü sıra. Üçüncü sıraya dokunduğumda yine gerilim görmüyorum. Acil durum butonuna basılı değil çünkü. Şimdi T M Ş'yi açmak için acil durum butonuna basıyoruz. Acil durum butonuna bastığımızda zaten ekranında acil durumun basıldığını görebiliyoruz. Şimdi T M Ş'nin konumuna bakıyoruz. T M Ş sıfır, yani açık konumda. Açık konumdayken tekrar ölçüyorum. İkinci girişe ölçü aletimi yerleştirdim ve voltaj eksi yerleştirdim. yirmi dört voltu görüyorum ve aynı şekilde buradaki göstergede T M Ş'nin şu an açık konumda olduğunu görebiliyorum. Acil durum butonu basılıydı. Onu da ölçelim. Stop butonuna getirdim probumun bir ucunu. Diğer ucu da burada. Yine yirmi dört voltu orada görebiliyorum. Bunların bir yanında uzaktan kapatma ve uzaktan açma var. Buraya yirmi dört volt verildiğinde T M Ş'yi kapatır. Buraya yirmi dört volt verildiğinde T M Ş'yi açar. Sadece uzak açma ve kapama için kullanılıyor. Burası opsiyonel, istenirse buraya da bağlantı yapılmayabilir. Hemen bir yanında röle çıkışlarımız bulunmakta. Buradaki dörtlü klemens ise T M Ş'nin açtırma ve kapatma bobinine gidecek olan uçlardır. T M Ş'mizin açma ve kapatma bobini yirmi dört voltla çalışıyorsa buradaki komlara yirmi dört voltu, iki yüz yirmi ile çalışıyorsa buradaki komlara iki yüz yirmi voltu getiriyoruz. İkinci giriş, yani close girişi T M Ş'nin kapatma bobinine gidecek. Dördüncü giriş, yani open girişi T M Ş'nin açma bobinine gidecek. Koma ne girdiyseniz onlarını aynı şekilde close'a ya da open'a aktaracaktır.
Evet, santralimizi tekrar devre alıyoruz şimdi. Acil durum butonuna basmıştık. Onu tekrar bırakıyoruz. Acil durumdan kaynaklı tripte şu anda röle. Rölemizi resetliyoruz. Rölemizi resetledikten sonra geri saymaya başlayıp T M Ş'yi kapatacak. Kullanıma ait detayları da öğrenmek için ikinci videomuzu izleyebilirsiniz. Şu anda geri sayma devam ediyor. İlk önce T M Ş'yi resetlemek için open bobinini çektirdi. Şimdi close bobinini çektirecek. Evet, T M Ş'miz kapandı. Bir konumuna geldi. Montaj videosu burada bitmiştir. Kullanım detaylarına ait ikinci videoyu izleyebilirsiniz.